Döndüm kıbleye doğru, açtım ellerimi, yalvardım Allah'ıma duysun diye beni.
Ünlü oyuncu Sarp Apak, eşi ve oğluyla geçen hafta sonu market alışverişi çıkışı kameralara takıldı.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yasaklar galiba bir kısa yü-
İşte markete çıktık. Marketten alacaklarımızı aldık. Şimdi gidiyoruz.
Rol almaya hazırlandığı Ölümlü Dünya serisinin yeni filmi pandemi nedeniyle ertelenen Apak, bir dijital proje için görüştüğünü belirtti.
Bir tane projeyle ilgileniyorum. Seneye inşallah dijital bir proje var. Ee, onun için şu anda ön hazırlıklar yapıyoruz. Bir gariplik olmazsa onu yapacağız seneye gibi gözüküyor. Onun dışında filmimiz zaten ertelendi. Onu da tarihi değişmezse eğer seneye çekeceğiz. Yani her şey seneye gözüküyor. <laughs> Şu an bekleme aşamasındayız.
üç yaşında Güney adında bir oğlu olan ünlü oyuncu, pandemi döneminin çocuklar için de zor geçtiğine dikkat çekti.
Babalık nasıl gidiyor? Bu süreçte en çok babalık yaptınız diyelim.
Evet, babalık babalık görevimi yerine getiriyorum doya doya. Aslında güzel oldu. Belki çalışıyor olsaydım bu kadar zaman geçiremeyecektim oğlumla. O açıdan güzel oldu. Ama tabii her şey normal dönmesinin çocukların da ihtiyacı var. Bizle takılıyorlar. Yani kocaman insanlarla oturup kalkıyorlar. Biraz daha böyle bir an önce normale dönüp onun da kendi hayatına dönmesini istiyorum.
İzmirli olan Sarp Apak, tatilde her yıl olduğu gibi yine memleketine gideceğini sözlerine ekledi.
Bir tatil programı var mı böyle bir kaçıp izole edip?
Vallahi gideceğiz tabii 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 yine İzmir'e gideriz. Hem ailemizi, akrabalarımızı görürüz. Hem Çeşme'ye geçeriz, arkadaşlarımızı görürüz. Öyle plan var. Ee, ama ne zaman olur bilmiyorum. Şimdi işte birkaç ufak tefek iş yapacağız. Ondan sonra herhalde Haziran'da geçeriz gibi gözüküyor. Herkes de oraya geçiyor. <laughs> Arkadaşlarımız da çağırıyor. Biz de gideceğiz gibi gözüküyor inşallah.
İnşallah diyelim. Peki, çok teşekkür ederiz Sarp Bey.
İnşallah. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Siz de görüşmek üzere.
Hadi iyi çalışmalar.
Sağ olun.
I'll be with you from dusk till dawn.